Allah zevk ve şevktir. Âriflerin menkıbelerinde nakledilir ki, bir gün üç kişi Mevlana Hazretlerine yolunuz nedir diye sordular. O da, de ki bu benim yolumdur. Ben ve bana uyanları basiret üzere yani açık bir bilgi ve kesin bir delille Allah'a davet ederiz diyerek bir ayetle yanıt verdi. Bu söz üzerine o üç kişi Mevlana'ya mürit oldular. İnsanları Allah'a davet eden Hazreti Mevlana bu yolda her türlü bilgiyi açık bir şekilde bizlere sunar. Hazreti Mevlana Allah'ı şöyle izah eder: Bütün peygamberler ve veliler Allah'ın hakikati hakkında hiçbir şey söylemediler ve bir şeye de karar vermediler. Ben Hazreti Muhammed'in canının nuru sırrına dayanarak ve güvenerek diyorum ki, Allah tamamiyle zevktir ve her kim tatmazsa anlamaz. İşte ben o zevkim ve o zevke tamamiyle gömülmüşüm. Halkın zevki bu zevkin yansımalarıdır. Çünkü iman tamamiyle zevk ve şevktir. Hazreti Mevlana müritlerinden bu anı yakalamalarını ve canlarında o zevki bulmalarını ister. Ben aşıkların nazarında bakılan bir cisim değilim. Belki ben sözümüz ve ismimizi işitince müritte hasıl olan o zevk ve hoşluğum. O anı bulduğun ve o zevki canında duyduğun zaman bunu ganimet bil ve şükürler et. Çünkü ben o zevkim. Hazreti Mevlana bizlerden sadece gönül ister ve şöyle buyurur: Allah biz gönüle bakarız, su ve topraktan ibaret olan surete değil diyor. Sen dersin ki bizim gönlümüz var. Öyle ama gönül arşın yücesindedir, aşağılarda değil. Gönül bir tek kişide olur. O tek kişi hangisidir diye bizleri tefekküre sevk eden Hazreti Mevlana, asıl olan gönlü ara buyurur ve Hazreti Muhammed'in dilinden şunları nakleder. Peygamberimiz Hazreti Muhammed buyurmuştur ki, bir suya taş attığın vakit su nasıl açılırsa, Allah'ın nuru bir müminin kalbine indiği vakit, onun kalbi de öyle açılır, genişler, hoş ve latif bir sahra olur. Bunun üzerine ashab, insan kalbinin genişlediğini nasıl anlar? Bunu görecek gözü perdeli ve tozlu olursa, kalbinde bir genişlik ve açıklık olduğunu nasıl anlayabilir diye sordular.
Peygamber, imanlı kişi kalbinin genişlediğini, bütün mal, mülk ve dünya lezzetinin gönlünde soğuması ve tatsız bir hale gelmesi, dünya dostları ve kendi ahbaplarından sebepsiz ve garezsiz bir yabancılık duymaya başlaması ile anlar buyurdu diye cevap verdi. Kaside. Yine Kaf Dağı'ndan aşk ankası geldi. Yine candan aşkın naraları, heyheyleri yükselmeye başladı. Aşk akıl sandalını aşk denizinde kırmak için timsah gibi yine başını dışarı çıkardı. Yokluk temiz gönüllere göğsünü açmıştır. Sen Tur Dağı'nın içinde aşkın parlak sinesini gör. Aşıkların gönül kuşları yine kanatlarını açtılar. Gönül kafesi içindeki uçsuz bucaksız aşk aleminde uçmaya başladılar. Fitne, ayaklanma, karışıklık çıkarma aklın alametiydi. Akıl gitti, bir tarafa oturdu. Sen şimdi her tarafta aşkın ayaklanmasını, aşkın fitnelerini gör. Akıl bir ateş gördü, işte bu aşktır dedi. Hayır, aşkı akıl göremez. Aşkı ancak aşkın uyanık gözü görür. Aşk ağızsız, dilsiz, sessiz sedasız feryat ederek dedi ki, ey gönül, sen yükseklerde uç da aşkın yüceliğini gör. Divanı Kebir, Cilt üç, bin üç yüz on bir. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bu Hasan Çıkar Dede.